Okul. Saat kaç acaba? Ana saat 3 olmuş ya. Biz 3.30'da gireceğiz. Ben koş koş. İyem'i uyandırmam lazım hemen. Da ne uçak kiralamıştım. Hemen onunla gideyim. Yani şöyle evinin çatısına kondurayım şunu. Evin çatısına kondurayım.
Ay.
İrem deprem oluyor İrem. İrem kalk.
Ay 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 ay.
Deprem oluyor. Deprem oluyor. Deprem oluyor. Deprem oluyor.
Allah'ım ya. Ne yapıyorsun Allah aşkına, ne güzel rüyamda. Siyah beyaz bir tırnak yapmıştım okulumda. Normal yani videolarda böyle. Dur çık, üstümü değiştireceğim, çık.
Tamam çıktım çıktım.
Allah'ım ya Rabbi ya. Şöyle değiştirdim, tamam.
Değiştirdin mi?
Değiştirdim değiştirdim, hadi gidelim.
Hadi gidelim. Ya hak.
Dur şurada bir şarkı söyleyeyim. Sabah uyandım, okula gitme vakti, bu kadar. Hadi gidelim.
<laughs> Uçağa İyem sen arabanla git. Neden bebek gibi konuşuyorsam yani bebekliğimi özlemişim ya. Sen arabayla git, ben bununla gideyim. Allah, o uçak kazası yaptı. Nerede kaldı?
Oo, neredesin ya? Ben okulun önündeyim.
Oha, ne ara gittin, ne ara? Ne ara gittin?
Arabamı tam gazda yaptığım için olabilir mi? Hadi sen git.
Hayvan.
Ben şurada bir tane...
Şuradan bir pet shop'tan hayvan alacağım. Pet shop'tan bir hayvan almak istiyorum. Evet, İrem nerede? İrem okula gelmemiş. Telefon çalıyor. Efendim?
Ya Kuzi, ben 2 dakika dışarı çıktım da hemen geliyorum okula. Ayağıma bıraktım da ondan gelemedim.
Tamam hemen.
Yolda ayağımı bıraktım. Sana söylemedim ama arabanın şeyine kadar.
Tamam.
Geldim kuzi geldim.
Heh.
Diyorum Allah aşkına ya.
Nasıl petim?
Ya süper süper.
Her hava atacağım herkes.
Abi ben bir lavaboya gidip hemen geliyorum. Hemen geliyorum.
Lavabo nerede, bana onu göster.
Gir Enes içeri, ben geliyorum hemen.
Girdim. Burası bizim okul değil. Burası müdürün yeri.
Çocuklar herkes yerine geçsin bakayım.
Ana öğretmen gelmiş.
Sen ne yapıyorsun Fatmacığım burada? Çocuğum geçer misin yerine? Çabuk. Kızacağım artık, geç çabuk. Aa, çocuklar.
Hocam, hocam.
<coughs> Efendim Enes'ciğim.
Bugün dersimiz ne?
Çocuklar ben de size onu açıklamak zorundayım.
Bugün dersimiz ne? Söyle, söyle, söyle.
<coughs> Çocuklar ben çok hasta olduğum için müdürümüz de çok hasta. O yüzden okulumuz bir ay tatile giriyor.
Yuppi, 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 yuppi.
Hadi görüşürüz.
Yuppi, yuppi, yuppi. Ana İrem nerede kaldı ulan? İrem, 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 İrem.
Geldim geldim.
Hadi gel.
Okulda bebek var baksana.
Aa. O İrem nerede kaldı? Kapının önünde 2 saattir onu bekliyorum.
Geliyorum, ayağımı burktum demiştim ya sana. Ayağımı burktum demiştim.
Tamam okul bitti sen. İrem bugün sana mutlu bir haberim var. Okullar tatil. Okullar tatil.
Ne demek tatil? Yalancı, beni kandırmaya mı çalışıyorsun yoksa? Ay ben neden bebek gibi konuşuyorum? Normal sesimle konuşsam ya.
Şurada sallanacağım. Hadi gel yiyeyim. Gel İrem. Pardon. Yeni yanlışlıkla konuşuyorum. Gel gel. Hadi o salıncaklarda sallanalım.
Geliyorum ya, geliyorum tamam.
Tövbe tövbe, nerede bu kız ya? Tamam.
Geldim.
Tamam geldi. Ortaokul.
Ortaokul.
Ben şurada parti yap. Ya bir parti yapacağım, burnumdan çıkardınız efendim İrem. Parti yapacağım.
Ya Kuzi ortaokula başladık da sen hala şey derdinde. Nasıl diyeyim?
Parti geliyor orada. Parti derdindesin galiba. Ya ortaokula geç kalıyoruz. Okula geç kalıyoruz. Hadi ama ya.
Ne hemen geliyorum, hemen geliyorum, hemen geliyorum.
Ya ben okulun önündeyim. Çabuk ol.
Tamam hemen geliyorum, hemen uçağa, yeni özel aldığım uçağıma biniyorum hemen. Yeni özel aldım bunu. Hemen geliyorum oraya doğru.
Tamam.
Oh, indirmesi de bayağı bir zor uçağın. Sanki düşeceğim gibi geliyor ya.
Gördüm seni. Çabuk gel.
Tamam ben yavaş yavaş geliyor oraya.
İyi hadi gel. Ben elbise giydiğim için bugün biliyorsun mezun oluyoruz.
Neden bebek gibi konuşuyorsun?
Bebek gibi konuşmuyorum. Normal konuşuyorum. Elbise giydiğim için azıcık yavaş geleceğim. Hadi sen geç, geliyorum ben. Mezun oluyoruz. Sen düzgün bir kravat gibi bir şey giydin mi?
Tamam ben de hemen şurada üstümü değiştireyim bari. Şurada üstümü değiştireyim de.
Allah'ım üstümü değiştireyim diyor ya.
Şurada hemen üstümü değiştireyim. İrem hadi gel, biz bugün mezun oluyoruz. Hadi koşsana.
Ya tamam, elbisem rahatsız etti de evden şey yaptım. Geliyorum ben, sen geç okula.
Kıyafetim nasıl? Neredesin?
Geldim. Ya ayağım acıyor da topuklu giymiştim. Hadi sen geç, geliyorum ben. Şu yarama yara bandını yapıştırayım da.
Tamam ben burada seni bekliyorum. Nasıl olmuşum?
İyiyim, hadi geç.
Geçtim okula.
Şöyle yapıştırayım şunu şöyle şöyle şöyle. Heh, yapıştır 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 yapıştır. Oh.
Şimdi hemen okula. Öğretmenim bugün mezun oluyor. Çok mutlu. Öğretmen gelmemiş daha. Neyse kapının önünde İrem'i bekleyeyim. Şuradan camdan bakayım. İrem'i beklerim burada. 2 saat. Şimdi kesin 2 saat bekleyeceğim bunu. O aslında şurada şeyler alayım.
Geldim, dur. 2 dakika cebimdeki çöpü atıp geliyorum.
Tamam.
Az zil çaldı, dur ben şu çöpü atıp geliyorum.
Tamam hadi at gel. Okula daha hiç kimse gelmemiş. Hadi İrem koş hemen sıra bulalım.
Çocuklar, hepinize mezun olduğunuz için kutluyorum. Sadece sen mi girdin Enes'cim sınıfa? Çocuklar, şimdi sizi ben arkadaş arkadaş bırakıyorum. İyi mezuniyetler. Hadi boy boy.
Hadi bay bay öğretmenim. Okulda azıcık durayım, deliler gibi oynayayım. Keşke iki kişi olsak da iki kişiyle bir harmandalı oynasak.
Ana kanka gel harmandal oynayak. Na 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 na. Şurada gezeyim bunlarla.
Ay ay.
Yani mezun oldum yani. Çok mutluyum, bunu aldım.
Enes neredesin? Bulamıyorum seni ya. Heh, baksana pasta. Pasta yerine hamburger aldım. Kantinde pasta yokmuş. Al bakalım. Al.
Ver.
Ye.
Dur hemen alayım dur.
Ben de yiyeyim şuradan. Oh, çok lezzetli.
Of.
Kuzi ben, ay Enes bence çok oyalanmayalım. Hadi eve gidelim.
Hadi eve gidelim. Yani mezun olduk, ben çok mutluyum ya. İş hayatı. Hadi gel İrem çalışalım. Bugün patron bize 3 tane görev verecek. 3 tane pizza dağıtmamız gerekiyor. Hadi gel.
Evet, hadi gel.
Sen arkadan gel madem. Seni bekle bekle ben çatlı olmayayım.
Hayır, almamıştım.
Tamam.
Hayır.
Ha, koş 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 koş. Koş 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 koş.
Ben müşterimi geçtim yanlışlıkla ya.
Koş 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 koş.
Enes o sesler nereden geliyor diyorsan ben telefonumdan video açtım. Hey, patron kızmasın ama. Söyleme tamam mı?
Tamam tamam söylemem.
Söyleme patrona.
Söylemem.
Enes ÇETİNAY izliyorum.
Tamam.
Hadi gidelim. Koş koş koş.
Benim ödüllerim geldi de ben bir tanesini bitirdim.
Oo, sen hemen işini bitirip patronun yanına mı gittin? Patron sana maaş mı verdi? Ne ara ya? Ben şimdi sonuncuya gidiyorum.
Sen sonuncuya geç, ben ikinciye geçiyorum.
Tamam. Bence bugünlük bu kadar yeter çünkü patron çok zorluyor.
3 tane yapalım.
Yani 3 tane çok fazla değil mi yani? 2 tane yapsak yeter.
1, 2, 3 bu kadar.
Tamam.
Ha, şuradan dağ arabası gibi her yerden çıkıyor.
Neyse bisikletimi aldım. Sen de aldın mı?
Aldım aldım.
Of, çok iyi yapmışız o zaman.
Ne güzel hile olduk be.
Evet, patron kızmıyor ya, çok iyi oldu o iş.
Zaten bizim patron benim arkadaşım zaten. Bir yerden arkadaşım.
Evet. Hatırlıyor musun? Eski sınıf arkadaşımız.
Evet hatırlıyorum.
İlkokulda vardı patron.
Tamam ben üçüncüyü de atmaya gidiyorum.
Üçüncüyü dağıtmaya gidelim şimdi hemen.
Ben de şimdi üçüncüyü dağıtmaya gideceğim patronun yanına.
Şurada hemen dağıtayım. Şurada boşluk var, sakın oraya düşmeyin.
Evet ya. Bu PKXD dünyasında bir düzeltmedi belediye başkanımız. Şuna bak ya. Ne biçim belediye başkanıysa.
Hemen koş. Aynen. Hemen şuradan koş koş koş. Tamam, ben bunu da bitirdim.
Tamam, sen şeyin orada, meydanın orada bekle, işimiz bitince bir dinlenek orada. Tamam mı?
Tamam, ben zaten çok yoruldum. Meydanın orada bir telefon izleyeyim. Meydanın orada bir telefon izleyeyim ben.
Ya ben yanlışlıkla bir yere girdim Allah'ım ya.
Dur şurada oturayım, izleyeyim bir şeyler. İlk önce saatime bakayım, saat kaç. Oo, saat. Yani eve gidip yemek yemem lazım çünkü ben çok acıktım. Ben hemen eve gitmek istiyorum, eve. Ev işlerimi halledeyim, sonra geliyorum yani.
Tamam bekle. Tamam.
Eve gideyim, işlerimi halledeyim.
Ben sonuncuyu da dağıttım.
Tamam, ben hemen eve gidiyorum. Hadi eve gel. Biz evlere gidelim.
Tamam. Tamam.
Yemek yiyelim, sonra meydana gidelim.
Tamam, size geliyorum.
Bize gelme. Kendi evine git, bir şeyler yap yani.
Ya ama ben çok canım sıkılıyor. Ben size gelmek istiyorum.
Tamam hadi gel, biz de yemek falan yiyelim.
Tamam.
Bize gel, yemek falan yiyelim. Ben yemeği hazırlıyorum. Yani sana evimi tanıtayım şurada. Yani ilk defa geliyorsun benim evime.
Evet, ilk defa geliyor.
Muftak muftak nerede benim muftakım?
Muftak nedir ya?
Bende laboratuvar odası vardı buralarda. Neyse gel, burada şey var. Burası mutfak da sonra göstereyim sana o mutfak. Burada ben bir şeyler izleyeyim. Dur hemen yatak odamda üstümü giyineyim, geliyorum. Yatak odam orada benim. Yatak odamda şuraya giyeyim. Hemen gideyim duş alayım. Yani kendime geleyim. Öyle bir yorulmuşum ki dışarıda.
Oh, ev işlerimi hallettim. Şimdi Enes'e gidebilirim.
Oh, ne rahatladım şu an, yeni doğmuş gibiyim ha.
Allah'ım evinden sesler geliyor ama neyse bir gidip bakalım.
Sonunda. Şurada elimi yüzümü de yıkayayım.
Biri var mı evde?
Var, gelebilirsin.
Heh, gel.
Hadi gel parti yapalım.
Disco disco bıttı bıttı disco Disco pıtti pıtti disco disco.
Hadi ben şarkı söyleyeyim. Ben hemen şarkı söyleyeyim.
Söyle bakayım, ben de oynayayım.
Dur. Arabamda açça, seviyorum çiğit kalem açça. Gök gökçe göremedik kimseden fayda. İşler yolunda bebek, işler radyoda. Tepe sanalar tema TikTok'a sığma. Hadi döndür bana bebeğim, vallahi öldüm sana. Olmaz bu kadarı olmaz da. Ve bol C5 baba, bana bunlar sökmez.
Hadi şimdi ben de çekip bakayım.
Neler olacağını göreceğiz.
Ben söyleyeceğim.
Tamam hadi söyle.
Ne söyleyeyim?
Dur bir dakika. Ben şarkı yapmak istiyorum.
Hadi bakalım. Söylüyorum. Toz koparan İskender geldi yine burada. Hile deniz sevmezdi günün sonunda. Atarım oklarımı ben yine arda arda. Kardeşim söyle bana yanlış mı yoksa? Yok hayır yok yanlış değilsin. Doğru yanlışı sen iyi bilirsin. Bak bu sözüm bize laf edene gelsin. Sen asla mavi ay değilsin. Duyduk ki gelmiş yeni birileri çok iddialarmış ve de biraz acemi. Laf boyurma abi beni geminin isimleri pençenin isimleri. Bu kadar çünkü çok uzun şarkı. Gel gidelim artık meydana. Orada şey yapılıyormuş böyle afiyet yiyecekler varmış ya. Böyle afiyet çok güzel yani. Çok güzel.
Orada ben de yani yanımda yemekler getirmiştim. Hemen ışınlanalım bir de gidelim.
Evet baksana benim de. Aa, evet ışınlanma günü iyi ki belediye başkanı yaptı. Belediye başkanını bir seviyoruz bir sevmiyoruz ya.
Buradayım İrem. Gel.
Neredesin geliyorum.
Oradayım bak. Orada bak. Saklanıyor bak. Bak saklanıyor orada bak. Ha gel. Ha gelmiş. Ne var? Şimdi hadi yemek yiyelim.
Tamam.
Ay çok acıktım ya. Şurada pizzalarım var.
Hamburgerime bayılıyorum. Hem de kendim yaptım. Bir tane daha vardı yanımda.
Şurada da patlamış mısır İrem.
Hadi gel. Enes hadi gel.
İrem ben bir şeyler yiyeceğim. Çok bir şeyler yiyeceğim. Ben çık.
Tamam hadi gel yanıma.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.
Arkadaşlar bu arada böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atın. Bakın çok emeğimiz var lütfen.
Lan çok emeğimiz.
50 abone olduktan sonra canlı yayın yapabiliyoruz. Bu yüzden hemen 50 abone hatta 100.000 abone yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın.
Arkadaşlar kaç aboneyim onu da söyleyeyim ben size şimdi.
14 abone. Yok 16 abone pardon.
17 abone.
17. Tamam.
17 abone.
Pardon hiç bakmadım.
Hadi bay bay.
Bye bye.